Ravahu Müslim. Semure İbni Cündeb ve El-Mughire İbni Şube radıyallahu anhuma tarafından nakledilmiş bir rivayet. Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyurmuş ki, kim benden yalan olduğunu bildiği ya da zannettiği bir hadis naklederse o da yalancılardan birisidir. Men haddete anni bi hadisin yera ennehu kezibun. Onun yalan olduğunu bilirse, bilerek ya da yura zannederse, bu hadis uydurma olabilir, böyle bir zan var. Bunu bile bile naklederse, uydurma olabileceğini söylemeden hadis diye naklederse, o kimse de yalancılardan birisidir. Kendisi de bir yalancıdır buyurmuş oluyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Fazlurrahman adını biliyorsunuz. İslam modernizminin önde gelen teorisyenlerinden, fikir babalarından birisi. 1978 zannediyorum vefat tarihi. Amerika'da vefat etti. Onun hadis ve sünnet hakkında enteresan değerlendirmeleri var. Ağırlıklı olarak Goldziher ve Schacht'ın hadis sünnet konusundaki tespitlerine dayanıyor. Onun yaşayan sünnet diye bir teorisi var. Diyor ki sahabeden itibaren alimler, fakihler, bilhassa fıkıhçılar, fakihler karşılaştıkları meseleleri çözerken, hükme bağlarken nebevi bir ruhla hareket ediyorlardı. Her meseleyi hükme bağlarken o nebevi ruh doğrultusunda o mesele hakkında çözüm getirirken, fetva verirken onu aynı zamanda peygambere atfediyorlardı. Bu kötü bir şey değildi. Yani peygamber lafzen onu telaffuz etmemiştir ama o peygamberi bir ruhla, o ruhtan aldıkları ilhamla bunu yaptıkları için bu tabii olarak peygamberden sonra hadislerin sayısı artmaya başlamıştır. Bu kötü bir şey değil. Peygambere yalan isnadı anlamına da gelmez çünkü bunu peygamberi bir ruhla yapıyorlar. Ne demekse. Sonra bu hadislerin sayısı hızla artmaya başlayınca hadis ile meşgul olanlar fukahanın karşısında onlara tavırlı olan ikinci grup hadis ehli dediler ki bu rivayet imal etme tavrına bir son verelim. Bunu bir yerde durduralım. Bu hadislerin sayısı gittikçe artıyor. Ne yapalım? Biz de nebevi bir ruhla bir hadis imal edelim. Kim benim üzerimden bilerek yalan uydurursa cehennemdeki yerine hazır olsun diye bir hadis formüle ettiler. Ve bu hadis imal etme işi orada bitti. Enteresan bir şey. Bu Dediğim gibi izlerini sürdüğünüzde Goldziher'e ve Schacht'a giden amansız iki İslam düşmanı, oryantaliste giden bir tespit. Bu hadisi hadisçiler hadis imalatı faaliyetini durdurmak için imal etmişler. Şimdi bunu dediğiniz zaman bizzat bu ümmetin Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz adına hadis uydurması meşru, normal, makul bir şey haline geliyor. Fakihler fıkhi hadisler uyduruyorlar. Uydurma demiyor o tabi, o formüle etme diyor. O nebevi ruhla yaptıkları için bu uydurma değildir, formülasyondur. Hadisçiler de bu faaliyeti durdurmak için böyle bir hadis formüle ediyorlar. Dolayısıyla bu ümmetin fakihi de hadisçisi de hadis uydurmakla meşgul. Bunu da Peygamber Efendimiz'e atfetmekle meşgul. Bunda bir sakınca görmüyor. Maalesef bir kısım fakültelerimizde bu bakış açısı, bu temelsiz yorum bir hakikat gibi talebelere anlatılır.